Herkese hayırlı olsun arkadaşlarım. Tüm güzel e, şey olarak sizleri selamlıyorum. Şu anda partimizin e, açılışı yapılmıştır. Şu anda Ankara'da büromuzdayız. Tüm aşiretlerimizin bizimle beraber olmasını diliyoruz. Ve şu anda e, Kayseri'de başkanımız Ali Bey. Konuş başkanım.
Memnun oldum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Büromuzu açtık. Şu anda çok mutluyuz. Herkesi de bizim yanımızda istiyoruz. Bize destek çıkarsanız biz de sizin için her şeyi yaparız. Herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, şu anda e, Yaşar Başkanım, Yaşar Yolcu Başkanımız. E, şu anda görüşlerini alabiliriz başkanım, sen de görüş.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah, Allah utandırmasın. Bugün genel merkezimizi Kızılay'da açtık arkadaşlar. İnşallah aşiretimizin sesi olmaya geliyoruz. Sessiz olan aşiretimizin sesi olmaya geliyoruz. İnşallah her şey güzel olacak Allah'ın izniyle. Başladık, Allah utandırmasın. Bugün iş, Kızılay'da yerimiz açıldı. Allah devamını erdirsin inşallah. İşlerimize başladık. Tüzüklerimiz bugün İçişleri Bakanlığı'na burada her şeyimiz sunuyoruz.
Verildik.
Her şeyimiz Allah'ın izniyle yasal olaraktan dört dörtlük bir şekilde aşiretimizin yanındayız yani. İnşallah sessiz kalan aşiretimizin sesi olacağız.
Saygıdeğer arkadaşlarımız, bundan sonra bizimle beraber olmanızı istiyoruz. Bu partiye desteklerinizi bekliyoruz. Bu parti sizin için kuruldu. Bu parti sadece aşiret partisi olmayacak. Bu parti Türkiye'deki sessizlerin sesi olacak. Türkiye'deki garibanların sesi olacak. Bu parti engelli kardeşlerimizin sesi olacak. Emekli kardeşlerimizin sesi olacak. Tüm e, halkımızı, Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızı bu partiye davet ediyoruz. İnşallah daha iyi olacağız. Bu e, vatanımızı, milletimizi, ülkemizin birliğini ve beraberliğini sağlamak için bu partide tüm halkımızı davet ediyoruz. E, il ve ilçe başkanlıklarında özellikle e, seçici olacağız. Halkın istediği, halkın içinden olan bir tanesini getireceğiz genellikle il ve ilçe başkanlıklarına. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah iyi olacak. Tüm halkımıza, tüm Türkiye'mize, tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Amin inşallah.
Sağ olun.
Allah utandırmasın. Allah hayırlı eylesin.